Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus Style iki bin on beş model aracımız, orta paket. Ahmetcan dekorasyon abimiz e, yeri var. İyi günlerde kullansın aracında eksik olan e, mühendis Bluetooth montajını yaptık arkadaşlar ki e, kapalıydı aracımızda. Abimizin aracında da bunu yapmış olduk. Kendisine hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun.
Bluetooth montajımız arkadaşlar, aracın teybinde eksik bir parça. Bunu eklediğimiz özelliğimiz aracımıza kazandırdık ve Bluetooth'tan devreye giriyor. Arkadaşlar telif hakkı yememek için YouTube'dan sesini kıstım ben. Telefonumuz, telefon sende mi abi?
Orada. Arada.
Arkadaşlar şu an telefonumuzda kayıtlı olan müziğimizi çalıyor ve ses kalitemiz çok güzel. Bluetooth'lu mikrofonlu görüşmemizi de yaptık, aracımıza kazandırdık. Bir de abimiz yeni almış aracı, e, lastik arıza ışığı yanıyordu. Şu an arızayı da iptal ettim. Lastik basınç uyarı sistemi de iptal oldu. Aracımızda da e, bunun bu sorunu da düzeltmiş olduk. Lastik artık arıza uyarısı da vermiyor. Abimizin aracında da bunları kazandırmış olduk. Nasıl abi, memnun oldun mu?
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Hı hı.
Rezildim. Bluetooth'la o çakmaklıkla uğraşıyordum. Ses alamıyordum. Şimdi çok güzel bir sesim var. Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Tavsiye eder misin abi?
Herkese tavsiye ederim.
Ahmet abimiz gibi bu şekilde aracı olup da mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızı yanımıza bekleriz. Yerim Adana'da arkadaşlar ve birçok şehirde YouTube sayfam var arkadaşlar. Birçok şehirde şubem mevcut. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.